Ne dedim? Şahlanma süreci dedim artık. Uyanış falan değil, onlar bin sene önceydi. Uyanışlar, yükselişler, dirilişler geride kaldı. Şahlanıyoruz ya, bunu kabullenmekte zorlanıyorlar. Çünkü yeni bir dünya gücü oluşuyor burada. Bu bizim kaderimiz. Bu bizim kaderimiz. Bunu artık kabul edin. Hiçbir şey bilmeden konuşuyorlar. Mesela dolara gelelim, değil mi? Şimdi Cumhurbaşkanımızın dediği bugünkü olaylarda faizi de mesela zikretmesinin çok önemi var.
Hı hı. Hı hı.
Piyasalar şantaj yapıyor. Bakın Türk lirasını güçlendirdik ama beş yüz baz puanı yükseltmezseniz ekonominizi, finans dünyanızı düzeltin. Ve burada bütün goygoycu, standart formasyon almış ekonomistler ekonomi kanallarını sabahtan akşama kendilerini kutlamalarla meşguller. Aa ne kadar güzel bu oldu. Arkadaş, aynı zamanda dükkanları kapatıyorsun. Ne yapıyorsun sen ya? Bu insanlar nereden alacak parayı? Böyle yüksek faizi ondan sonra dayatıp da Türkiye mi yıkacaksın? Öyle bir şey olması gerekmez.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki bazı şeyler değişecek. Bir defa dolar ve euro, avro ve dolar yatırım aracı olmaktan çıkacak. Aslında döviz birimleri yatırım aracı değildir. Döviz birimleri ticarette kullandığımız bir araçtır.
Hı hı.
Ama insanlarda o algı bizde beslenmiştir. Parasını kazanca belli miktarını hemen bir marka yatırırdı. Sonra işte avro oldu, sonra dolar oldu. Bunu yaptıkça kendi döviz biriminizi güçsüzleştirirsiniz. Öylece alıştırdılar bizim vatandaşı, milleti ve şu andaki durumlara bakarsak ne oluyor? Aynı durum. Mevduatların Türkiye'deki yerel halkın mevduatların yüzde ellisinin üzeri döviz biriminde, dolar. Yani kendi T L'sine güvenmeyip onu yapıyor. Zaten burada şöyle bir şey vardır. Ee, sonuçlan etki tepki meselesine bakarsanız nerede başladı, tamam mı? Yani yumurtayla tavuk gibi meselesi bu. Bir korku girdabına girdiniz mi herkes oraya doğru gitti mi, dolara doğru. Kendi döviz bölümünü satıp yabancı döviz bölümünü hızlandırıyor bu hareketleri. Arkasında tabii birçok ne sebepler var. Ee, şimdi merak eden arkadaşlara biraz ben bir ekonomi konuşayım. Çünkü ekonomiyi çok merak ediyorlar ya. Şöyle insanlar ekonomi konuşunca da bu sefer anlamayınca da ondan sonra rahatsız oluyorlar. Aman aman ne oldu? Niye bu kadar şey ekonominin derinliğine girdiniz diye. Şöyle bir durum var. Türkiye'de ekonomik kısmında bir borçlanma vardır. Tamam mı? Bir borçlanma yapısı var. Bu borçlanma yapısına bakarsanız bunun ana payı özel sektördedir. Burada bir şey söyleyeceğim, çok tehlikeli bir şey. Belirli bir kesim acayip rahatsız olacak Türkiye'de. Bilhassa o kesimde muhalif olmanın arkasındalar yani.
Hı.
Çok güçlü Türkiye'deki büyük şirketlerin bir organizasyonu, ismini söylemeyeceğim, herkes biliyor. Onun içindeki en büyük şirketlere bir bakın. Borçlanmalarına bakın. Nereden almışlar borçları dışarıdan? O paralar nerede duruyor? Yurt dışı bankalarında. Türkiye bile getirilmemiş. Şimdi <laughs> <laughs> Santajın metodiki vardır, tamam mı? Bunu yapıp yıllardır Türkiye'de bu oyun oynandı, yıllardır bu yapıldı. Devamlı bizim milletimizi korkutuldu. Hatta santaj yapıldı hükümetlere, devlete. Ya batarız, biteriz. Aynısı gene deneniyor değil mi? Battık, bittik, öldük. Bu borçların gerçek içini bir deşerseniz iş, resim biraz değişik görünüyor. Bu ülkemizin güzel vatandaşıma bir yatırım kültürü aşıladılar. O da döviz.
Hı hı.
O süreç bitiyor. Bitmek üzere. Dünyadaki yeni güçlenen ülkeler, Batı, herkes bıktı bu sistemden ve küresel güç Amerika Birleşik Devletleri'ni terk etti diyor. Hatta o sokağa dökülen ayaklanmalarda çok iyi bakın hangi bayraklar sallandığını diyorum size. O küresel gücün District of Columbia, London City ve Vatikan'ın bir bayrağı vardır. Üç tane yıldız, iki tane kırmızı çizgi, beyaz üzerinde görürüz. Protestolarda sallanıyor. Ya ne oluyor bu dünyada? Komplo, aman falan değil. Hayır, çok basittir. Onlar orayı terk ediyorlar. Doları terk edecek. Doların devir bitiyor. Son bir çalkalanmalar daha. Biz Mart'a kadar daha biraz sıcak bir dönem yaşayacağız. Sonra bitecek. Şimdiden hazır ol. Altından böyle konuşmuyorum. Altın başka bir enstrümandır. Altın kadim bir enstrümandır. Altın o kadar üzmeyecek. <laughs> Hiç üzmeyecek. Ya şifre altın demeyelim, şifre sokak gerçekten. Çünkü dünya değişiyor. Ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Ticaret, marka, toprak, bunlara odaklanın.
Hı hı.
Şimdi bakın, önceden şunu anlayın. Borç konusuna gelince Türkiye devletinin borçluluk oranı son yıllarda hafiften yükselişe geçti. Doğru, ama o dış borç konuşulurken aslan payı özel sektör borcudur. Onu anlayın. Devletin değil. Devlet aslında gayri safi milli hasıla oranına göre Türkiye'nin borcu gayet düşüktür. Tamam.
Hı hı.
Biz de borç bulmakta zorluk çekmiyoruz. Yani şu anda böyle infiala götürmek istiyorlar ya, böyle belirli şeyler var. Ekonomist olarak bunları biliriz. Çok hızlı döviz kurunuzun değeri kaybederken şiddetli faiz artışları yaparsanız krize sebep olursunuz. Onu da söylemiş olayım. Yani bazı şeyleri ekonomistler de biliyorlar da gazlıyorlar bu işler yapılsın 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 diye. Aman dikkat, eminim ki bizim yönetim biliyor ne yapacağını. Onlar doğru kararları vereceğini de inanıyorum ve güveniyorum. Şimdi şunu da unutmayın. Devlet nedir? Şimdi herkese sorayım. Hep diyorlar hükümet hükümet. Hayır. Devlet nedir? Devlet millettir. Devlet millettir. Peki hükümet nedir? Bunları cevaplandıralım. Çünkü hep kafaları karışıyor insanların.
Hükümet devlet varlığının oluşturan milletin seçtiği yönetici ve yöneticilerdir. O yönetim. Millet devlettir. Devlet millettir. Milletin seçtiği o yöneticilerdir hükümet. Artık bir anlasınlar. Devamlı bunu karıştırıyorlar. Devamlı. İnsana devamlı karıştırıyor. Çok politik böyle kirlenme olmuş artık kafalarında. Ve bu olduğu için insanlar artık böyle şaşkın şaşkın, ha yok hükümet, şucu bucu. Ben hiçbir partinin üyesi değilim, şimdiden söylüyorum. Ben doğrunun yanındayım, hakikatin yanındayım. Onu unutmayın, artık şunu bir kabul edin. Şimdi siz diyorsunuz ki e, geleceğin dünyası değil mi? Ticaret yapın diyorum. Ben burada örnekler verdim. Çevremde o kadar insanlar dijital çağda nedir? Sanal sanayi devrimi yaşıyoruz. Araştırın. İmkanlar herkese açık. Araştırmadan oturursanız zaten hiçbir şey yapamazsınız, o zaman teslim oldunuz. Böyle iş arayayım da bulayım da çalışayım diyeceğinize şu deli paralar verdiğiniz şu araçlar var ya, onun içinde araştırın ve deneyin, başlayın. Ticaret yapın. Sanal sanayi devrinde. Birleşin, birbirlerinize destek yapın. Toprak, marka, ticaret. Size bir şey söyleyeyim mi? Örnekler görmek istiyor musunuz? Temiz işler nasıl yapıldığını. Bir defa insanlar hepsi bu sevmedikleri, artık kelimeler kullanıyorlar ya, şeytani, decaliyetli, yok bu küreselciler, şunlar bunlar isimler verdiler. Biz böyle çaresiz, onlar bizden istediğini yapıyor diyor. Gidiyor yirmi liraya kahve içiyor onların markalarından.
Ha.
Ya niye bizim yerli markamızda içmiyorsun? Hadi gelelim bakalım biraz daha.
Çok haklısınız.
Tamam, eğri oturalım, doğru konuşalım. Bizim küçük esnafımıza, bizim küçük işletmelerimize gidin. Ha gittiniz bir restorana, yarın da bir lokantaya gidin. Çok kolay. Özgür iradeni kullan, teslim oluyorsun. Sensin teslim olan. Sen. Çok basit. Böyle başlarsanız ufaktan dünyayı değiştirirsiniz. Ya bu çaresizliği öğrenmişler hep böyle gülüyorum. Bizim hiçbir gücümüz yok. Var. Sen karar veriyorsun. Nerede neyi aldığını, ne yediğini, ne yaptığını, değil mi? E başla. Dünyayı değiştirmek istiyorsan kendinden başlayacaksın. Sen bir defa aklını bile okuyamıyorsun, ruhunu hiç bilmiyorsun. Teslim olmuşsun. O zaman senin zaten geleceğin yok kardeşim. Hayatını eline al, özgür iradeni kullan, özgür iradeni. Ve diyorsan vatan, millet, gelecek. Aa bunlar yüksekmiş, büyükmüş, biz de büyük olacağız diyorsan o zaman ona göre yaşa. Çok kolay. Zor değil ama yapmaktan uzak duruyorlar efendim. Gidiyor saçma sapan beş kuruşluk şeyi yirmi liraya içiyor değil mi? Onları besliyor. Kimin olduğunu biliyoruz. Aynısı bütün kullandığımız aletlerle, her şeyle. Niye gidip onu alıyorsun borçlanıp? Senin problemin senin kendinle onu yapıyorsan. Değer arayışındasın çünkü. Vatan millet değil de derdin. Senin derdin kendinle. Değer arayışındasın, komplekslerdesin. Ondan bir defa kurtulacaksın. Bunlar boş konuşma değil. Bunu diyenleri biliyorum. Karşıma gelin, hodri meydan. Her şeyi konuşuruz. Şimdi şöyle bir şey diyorum.
Orta ekonomiye sahip olan insanlara çok var. Ben her gün konuşuyorum öyle insanlarla. Birlikte bir şeyler yapın. Tamam mı? Sahip olanları böyle e, ortak bir şeyler yapın. Hı hı. Beyinler var, gençler. Ama imkanları yok. İmkanları olanlar gidip de dolarla, avroyla ben ne yatırım yapacağını bana soracağına gidin birleşin, öyle çocukları bulun. Yarının bayraktarlarını bulun. Biz dünyaya silah satmaya başladık biliyor musunuz önümüzdeki yıllarda? Onlarca devlet bizden silah alıyor. Silah endüstrisinde biz bir dev olmak üzereyiz. Oluyoruz zaten. Ya topraktan çıkaracağımız madenleri işleyeceğiz dedim. Dünyaya satacağız. Enerjimizi çıkaracağız. Şimdi enerji, topraktan çıkaran mahsuller, o öyle bir şey olmaz. Ben bu konularda hiç acımam. Ben de öleceğim. Kötü haberim var size. Siz de öleceksiniz. Belki birçok insana iyi haberim var. Ben de öleceğim. Yani bırakın bu işleri artık. Bir harekete geçin. Bu çaresizlikten kopun. Toprak dediysek bir sebebi var. Ama bu ülke nasıl şahlanacağını anlatıyoruz. Değil mi? Toprak altı, toprak üstü, enerjisi. Burası sanayi üssü olacak. Sanayi üssü. Deva, defalarca dedim. Gene büyük bir şirket bugün gene geldi. Binlercesi gelecek. Oluk oluk para akacak. Ha şimdi karşı tarafta ya o gelen paralarda kazançlardan bir ve petrol gaz çıkarıyoruz. Bir tane ufak çikolata alın. Böyle bir şeylere niye itibar ediyorsunuz ya? Alay ediyor. Kendi milletinden, vatanından, halkından, bayrağından alay ediyorlar. Bu insanlara itibar ediyor bu halk. Bunları bir sorgulamanız lazım. O kadar çok şey var ki siz gidip de şu döviz birimine, bu döviz birimine yatırım yapacağınıza o gençleri bulun. O gençlere yatırım yapın. Ve diyecek şu konu olacak. Yani hep görmüyoruz, görünmüyor, elden tutulan bir şey yok diyenler harekete geçmek sevmiyorlar ya, tembellik var ya. Onlar diyecek vah vah ne kadar kolaymıştı ya, o zaman gitseydik her yere, baksana şu çocuk çıkmış yüz milyarlık şirketi var. Aynı aynısı olmadı mı? Dijital çağda Türkiye'de imkanlar fazla yoktu o zaman. İşte Zuckerberg'ler, Google'lar, şunlar bunlar oluştuğunda nasıl oldu? Yatırımcı buldular. Tabii pohpohlayanlar vardı, devlet vardı. Burada da aynısı olacak, kusura bakmayın. Biz harekete geçtik ama siz de gidin bulun bu insanları, yatırım yapın. Hep hazıra oturmaktan olmaz. Hazıra oturarak ilerleyemez. Yok öyle bir şey.